Ana, herhal ölüyorum acıdan. Huriler görünür oldu. Ulan hurilerin bu kadar güzel olduğunu bilseydim ben bunca zaman yaşar mıydım ya? Maşallah! Ana!
Allah şefa versin bey baba, nece sen?
Ana! Ölüyorum! Anam!
Salam, ben Cazibe'yem. Yaşlısan.
Hoş gelmişsin. Ben de Hulusi.
Haran ağrır?
Ne, ne, ay midem bulanıyor.
Şimdi ben sana nane limon kaynataram. İçine de koca karı dermanı kataram. Benim bakıdaki hallı ineğim kimin ayağa kalkarsa.
Boş ver şimdi naneyi limonu. Son anlarımda yanımda otur. Şu güzel ellerinle son saatlerimde elimi tut. Dönülmez akşamın ufkundayım. Vakit çok ge... Yok o kadar da geç değil ya, erken.